1. Sınıf Hayat Bilgisi Ders Kitabı Kök-e Yayıncılık 5. Ünite Ülkemizde Hayat Sayfa 148, 149, 150 Yaşadığımız yerde neler var? Metni etkinlik soruları ve cevapları. 1. Sınıf Kök-e Yayıncılık Hayat Bilgisi Ders Kitabı Yaşadığımız yerde neler var? Cevapları. 1. Sınıf Kök-e Yayıncılık Hayat Bilgisi Ders Kitabı Sayfa 148 Cevabı. Yaşadığınız yerde tarihi ve turistik yerler var mı? Cevap: Evet, yaşadığım yerde tarihi ve turistik yerler var. Yaşadığımız yerdeki tarihi ve turistik yerlere örnek verecek olursak, Ayasofya Camii, Kız Kulesi, Yerebatan Sarnıcı, Topkapı Sarayı, Bozcaada, Büyükada, Galata Kulesi örnek olarak verilebilir. 1. Sınıf Kök-e Yayıncılık Hayat Bilgisi Ders Kitabı Sayfa 150 Cevabı. Yaşadığımız yerde bulunan tarihi ve turistik yerleri araştıralım. Buralarla ilgili bulduğumuz resimleri aşağıya yapıştıralım. İstenen bilgileri altına yazalım. Cevap: 1. Sınıf Kök-e Yayıncılık Hayat Bilgisi Ders Kitabı Sayfa 148, 149, 150 cevapları ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.